Biz hayvancılıkla yaşıyoruz. Göletimizin yok olmasını istemiyoruz. Su kaynağımızın yok olmasını istemiyoruz. Tamamen buna karşıyız köylü olarak. Gitsin tarlaları satın alsın madenci. Gelip de devletin merasına bedava konmaya uğraşmasın. Çiftçilerimiz 50-60 yaşında üretim yapmaya uğraşıyor.
Ben Hasköy'den Tunay Baştürk. Bizim meralarımızı madenciler açmayı istiyor. Biz devletten kredi kullanıyoruz, hayvancılık yapmaya uğraşıyoruz. Vatana millete hayırlı olmaya uğraşıyoruz. Meralarımız gitti, hayvancılık nasıl yapacağız biz kardeşim? Bu iş bu öyle olmaz ki böyle.
Köyde çeşmelerimiz kurudu. Bir gölümüz var. Gölümüz de gittikten sonra hayvancılık bitti.
Şentürk Hasköy.
İstemiyoruz.
İstemiyoruz hayvancılık yapmak. Kömüre ihtiyacı varsa bizim de süte, ete ihtiyacı var bu devletin bizden.
Uğraşıyoruz.
Doğayı görsünler bir kere burada.
Tekirdağ Malkara Hasköy'ün en verimli arazisi şu an burası. Hayvancılığın en iyi yapılması gereken yerdir burası.
Meramızda madenciliğini istemiyoruz. Bu güzel topraklara kıyılmasını istemiyoruz.
İstemiyoruz.
Su bizim tek çaremiz. Binlerce hayvan bu su kaynağından faydalanıyor. Bunu yok ettirmeyeceğiz burada. Canımızın pahasına.
Kolay gelsin Gafura. Nerede Gafura? Şimdi bu gördüğünüz hayvanlar bizim 12 bin dönüm olan bütün arazimizde 1790 dönüm olan meramızı şu an bu madenciler açmak istiyor. Ne şekilde devletimize başvurduklarını bilmiyorum. Ben 61 yaşındayım. Halen daha üretmeye çalışıyoruz. Ben de kardeşlerimle beraber 300 tane sade bizde inek var. Köyümüzde 2000'in 3000'in üzerinde koyunumuz, keçimiz, büyükbaş hayvanımız var. Bizim madencimiz sadece bizim bu yol güzergahından köyümüzden hayvanatın geçeceği yerleri açmak istiyor. Karşılığında da bu gördüğünüz bu dağları otlak olarak bize vermek istiyor. Bu dağlara hayvan çıkar mı? Benim anlamadığım konu bütün meramızdaki çeşmeleri bu madenciler açtığı için kuruttular. Tek su kaynağımız bu göletimiz. Şimdi de bu göletin olduğu yere bu madenci açmak istiyor. Bu göletimiz bittiği zaman bizim hayatımızın bittiği gündür. Ben hayvancılıkla bir mimar oğlum yetiştirdim, bir veteriner oğlumu yetiştirdim. Bu veteriner oğlumla beraber burada hayvancılık yapmak istiyoruz. Buradaki insanların yok olmaması için hayvancılığa bizim Cumhurbaşkanımız siz üretin dedi, biz destekleyiciniz. Ben Cumhurbaşkanıma inanıyorum. Belki de bunlardan sizin hiçbir haberiniz yok. Bizlere yardımcı olun. Hayvancılığı da insanları da kurtarın. Madenciler tarla almak pahalı geliyor. Devletin merasına göz diktikleri için burayı açmaya uğraşıyorlar. Ne olur buna engel olun. Benim sesimi duyun Sayın Cumhurbaşkanım. Biz son nesilleriz. Bitirmeyin hayvancılığımızı. Bizlere sahip çıkın. Mücadele ediyoruz. Şu meramız da yok olmasın ki hayvancılığımızı devam ettirelim. Yani bizim bu meramızı isteyen Erkan Pullukçu. Bu hayvanlar, bu su burada bittiği zaman su içmeyen hayvan merada otlayabilir mi? Otlayamaz. Tek su kaynağımız bu. Bu madenler evlerimizin önündeki kuyuları kuruttu, suları kuruttu. Çeşmeler, meralarımızdaki çeşmeler hepsi kurudu.
Gittiği zaman biz köyde bizim canımızı alsınlar daha güzel. 12 bin dönüm arazide 3 tane çeşme vardı. 3 tane çeşmeyi de kuruttu. Görevli göndersinler, 12 bin araziyi geçsinler. Bu sudan başka su varsa köyün de kaldırsınlar, köyü de kalsınlar yani. Bu su bizim canımız.